8. sorumuz. Aşağıda grafikte 5 kişinin boyları ile ilgili bazı bilgiler verilmiş. Sadece bir kişinin boyunu 174 olarak vermiş. Diğerlerini vermemiş ne kadar olduklarını. Ancak onlarla ilgili de şöyle bilgiler var. Ayşe ve Kemal aynı boydadır. Şimdi grafiklerimize bakalım. Aynı olan iki grafik. Birisi burada, birisi de burada. Bunun rastgele birisini Ayşe, diğerine Kemal yazalım. Bora Kemal'den 2 santim kısa. O zaman demek ki bunlardan daha aşağıda olan bir tek grafik var ki o da burası. Demek ki burada kim olacakmış? Bora olacakmış. Elif ve Elif Mehmet'ten 6 santim uzundur diyor. Mehmet kim? Elif kim? Bu Kemal, bu Ayşe olduğuna göre bu da Bora'ydı. Geriye iki kişi kaldı. O zaman bunun birisi Elif, birisi Mehmet. Elif Mehmet'ten uzundur dediği için o zaman büyük olan yani 174 olan Elif'miş. Artık gerisi kolay. Elif 174 ise Mehmet'ten 6 santim uzun olduğu için Mehmet 168 olacak. Mehmet Ayşe'den 3 santim uzundur diyor. Mehmet 168'di. O zaman Ayşe 165. Buna Ayşe dedik 165. Kemal ile Ayşe birbirine eşitti. O zaman o da 165 olacak. Bora da Kemal'den 2 santim kısa diyordu. O zaman bu da 163. Demek ki boylarımız bu şekildeymiş. Buna göre bu kişilerin boy ortalaması kaç santimetredir diye sormuş bize. Topladığımız zaman bunların hepsini 174, 165, 168, 163, 165 ve bunu da 5'e böldüğümüz zaman 167 olarak bulmuş oluruz ortalamayı.